Merhaba, bugün Hakikatin Hikayesinde yapayalnızım. Doğan yok, başka bir konuk da yok. Aslında ben de böyle kendim çalıp kendim söylemeyeyim, böyle bir monoloğa dönüşmesin diye ne yapayım diye düşünürken bir takım metinlerden yardım isteyeyim diye düşündüm. Biraz böyle kendi kendime konuşmak yerine biraz okuma faaliyetine girişelim diye düşündüm. Belki hani böylece sesime başka sesler de katılmış olacak. Neyi okuyacağız, neyi yorumlayacağız, neyi tartışacağız? Karl Marx'ın Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'i adlı bir ilk baskısı bin sekiz yüz elli iki yılında yapılan klasikleşmiş ve bugünlerde çokça da yeniden tartışılan çalışmasının hemen giriş bölümünü biraz tartışmak istiyorum. Aslında oldukça yoğun birkaç sayfa bu giriş bölümü. Buradaki bazı hususları böyle biraz hızlıca geçeceğim müsaadenizle. Onları daha sonra e, tartışmak üzere aslında e, bir dizi tartışma başlığı bu yoğun üç dört sayfadaki bir dizi tartışma başlığı böyle birkaç bölümde e, ele alınmayı hak ediyor. E, ben hemen başlayayım. E, birlikte okuyalım, yorumlamaya çalışalım bu bölümü. Karl Marx'ın Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'inde hemen başta çok meşhur bir pasaj var, onu okuyorum. Hegel, büyük dünya tarihsel vakaların ve şahsiyetlerin sanki iki defa çıktığından bahsetmişti bir yerlerde. Şunu eklemeyi unutmuştur. Bir seferinde trajedi olarak, öteki seferinde ise fars olarak. Danton'un yerine Caussidière, Robespierre'in yerine Louis Blanc, bin yedi yüz doksan üç bin yedi yüz doksan beş Montan'ı yerine bin sekiz yüz kırk sekiz bin sekiz yüz elli birin Montan'ı, amcası yerine yeğeni. Burada amca tabii Napolyon Bonaparte, e, yeğense Louis Bonaparte, küçük Bonaparte. Biliyorsunuz Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'i esas itibariyle e, eski meşhur büyük Bonaparte'ın yeğeni Louis Bonaparte'ın siyasal iktidarı ele geçirişi, bir darbeyle ele geçirişi bin sekiz yüz kırk sekiz devriminin akabinde aktaran e, bir çalışma. Bu meşhur bölümle açılıyor. Bu işte tarihte her olayın tekerrür ettiği aslında. İlk seferinde trajedi olarak, öteki seferinde ise fars olarak biraz tabii nasıl söyleyeyim polemik, biraz dalga geçmeye çalışıyor, biraz mizah yapıyor burada e, Marx ama bir taraftan da tarihsel materyalizm açısından bu tekerrür meselesini belki ilk defa böyle vurgulu bir biçimde ortaya koymuş oluyor. Hele hele günümüzde yani faşizmin tekerrür ettiği, tıpkı yirminci yüzyılın yirmilerinde otuzlarında olduğu gibi faşizmin farklı koşullarda ve farklı biçimlerle kuşkusuz ama tekerrürle karşı karşıya kaldığımız koşullarda bu bölümün e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu bölümü bırakalım, başka bir ara tartışalım. E, tarihsel materyalist bakış açısından tekerrürün ne anlama gelebileceği, E, bir takım yapıların ortaya koyduğu sonuçların o yapılar ortaya kalkmadığı sürece nasıl farklı biçimlerde de olsa yeniden doğabileceği meselesini başka bir bölümde ele alalım. Dolayısıyla bu meşhur e, bölümü hızla geçiyorum. E, biraz sonraki bölüme geçiyorum. Bu aynı giriş kısmındayız. Şöyle yazıyor Marx. Yine çok meşhur bir bölüm tabii bu. İnsanlar tarihlerini kendileri yaparlar ama onu serbestçe kendi seçtikleri parçaları bir araya getirerek değil, dolaysızca önlerinde buldukları geçmişten devreden verili koşullarda yaparlar. Şimdi bu iki cümlelik pasajda aslında e, yani bir başka bölümde tartışılmayı hak eden tarihsel materyalizmde işte özne nesne ikiliği ya da işte irade ve koşullar, maddi koşullar ikiliği meselesini tartışmak, diyalektik materyalizmi tartışmak açısından böyle çok verimli bir e, bölüm bu. Kısacık bir pasaj ama oldukça verimli bir bölüm. Ben bu kısmı da tartışmak istemiyorum aslına bakılırsa. Bununla bağlantılı olan hemen sonraki bölümü tartışmak istiyorum. Bununla bağlantılı hemen sonraki bölüm ne diye soracak olursanız esas itibariyle Marx burada şeyi anlatmaya başlayacak. Yani ta tarihte dönüştürücü bir rol oynamaya başlamış insanların, toplumsal sınıfların, kesimlerin, siyasal partilerin neden bir önceki dönemin dilini, sembollerini e, kullanmak gereğini hissettiklerini anlatmaya çalıştığı ve bununla ilgili e, bir takım sorunları ifade ettiği bir bölüm var. Ben açıkçası bunu özellikle tartışmak istiyorum. Şöyle giriyor bu kısma Marx. Tüm göçüp gitmiş kuşakların oluşturduğu gelenek, yaşayanların beyinlerine bir kabus gibi e, çöker. Kendilerini ve bir şeyleri alt üst etmekle şimdiye kadar şimdiye kadar e, hiç olmamışı var etmekle uğraşıyor göründükleri esnada tam da böylesi devrimci kriz dönemlerinde endişe içinde geçmişten ruhları yardıma çağırır, onların adlarına, sloganlarına, kıyafetlerine sarılır, dünya tarihinin yeni sahnesinde bu eskilerde hürmet edilen kılıklara bürünür ve bu ödünç dille oynamaya çalışırlar. Marx hemen örnekler vermeye başlıyor ne demek istediğini anlatabilmek açısından. Nitekim diyor Marx, Luther Aziz Paulus maskesi takmış, bin yedi yüz seksen dokuz bin sekiz yüz on dört devrimi kendine bazen Roma Cumhuriyeti, bazen Roma Kaiserliği şeklini vermiş. bin sekiz yüz kırk sekiz devrimi de kah bin yedi yüz seksen dokuzun, kah bin yedi yüz doksan üç bin yedi yüz doksan beşin devrimci geleneğinin parodisini yapmaktan ötesini becerememişti.
Bu tabii örnekler, Marx'ın verdiği örnekleri çoğaltmak mümkün. Birkaç sayfa sonra kendisi de başka örnekler verecek. İşte örneğin on yedinci yüzyılın ortasındaki İngiliz devrimi sırasında devrimcilerin eski ahitin dilini, sembollerini, sloganlarını, e, tarihsel örneklerini, kıssalarını nasıl devreye soktuklarından bahsedecek. Marx'ın yaşadığı dönemin ötesine gittiğimizde de benzer bir durumla karşı karşıya kalacağız. Örneğin bin dokuz yüz on yedide Ekim devrimi sonrasında esas itibariyle o dönemin devrimcilerinin de kendi eylemlerini açıklar ve anlamlandırırken ve meşrulaştırmaya çalışırken bir önceki dönemin başka büyük tarihsel altüst oluş dönemlerine referansla kendilerini açıklamaya çalıştıklarını, onların kıyafetlerini giydiklerini, onların adlarını kullandıklarını, onların sloganlarını ve sembollerini kullanmaya başladıklarını göreceğiz. on yedi Ekim'inden hemen sonra işte bin sekiz yüz yetmiş bir Paris Komünü bir tarihsel referans noktasıdır. Ama esas itibariyle de daha çok tabii bir önceki büyük devrim, yani bin yedi yüz seksen dokuzla başlayan Büyük Fransız devrimi bir örnek niteliğindedir. Dolayısıyla o dönemin işte Bolşevikler kendi içerisindeki tartışmalarda bir Bonapartizm tehlikesinden bahsederler. Bir Bonaparte'ın çıkması tehlikesinden bahsederler mesela. Bir Termidor te- tehlikesinden bahsederler. Yani işte Robespierre'i giyotine gönderecek karşı devrimci harekete atıfla Ekim devriminin bağrında bir karşı devrimin söz konusu olabileceği, bir yeni Termidor'un oluşabileceğinden bahsederler. Sürekli olarak biz aslında yeninin karşımıza eskinin libaslarıyla, eskinin giysileriyle çıktığı örneklerle karşı karşıya kalıyoruz. Marx bunu nasıl izah ediyor? Devam edelim. Ee, Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'inden e, okumaya. Yeni bir dil öğrenen kişi de acemiliğinde her sözü önce ana diline çevirir. Oysa ancak hafızasında ana dilini yoklamaksızın yeni dilin içinde devindiğinde, o dilin içindeyken içine doğmuş olduğu dili unuttuğunda yeni dilin ruhunu ele geçirebilecek, o dilin içinde özgürce söz üretebilecektir. Marx diyor ki yani yeni dil öğrenirken de biz eski, esas itibariyle kafamızda kendi ana dilimize çevirmeye çalışıyoruz bu yeni dili ama yanlış yapıyoruz. Niye yanlış yapıyoruz? Belki kolay geliyor bize ama yanlış yapıyoruz. Çünkü yeni dilin ruhunu kavramamızı engelleyen bir şey bu ve biz ancak eski ana dilini e, zihnimizden kovduğumuzda yeni dilin esasını, özünü, ruhunu tam olarak kavrayabilmiş olacağız diyor. Bunu Marx tabii ki bu e, örneklerini verdiği tarihsel e, alt üst oluşlar açısından da e, tartışmaya başlıyor. Tartışmaya başlayacak, birazdan okumaya devam edeceğim. Marx açısından bütün bu örneklerde aslına bakılırsa Geçmiş dönemin tarihsel olaylarına verilen referans basitçe bir kendi kendini meşrulaştırma gayreti değil ya da kendi eylemini bir tarihsel analojiye başvurarak açıklama gayreti değil. Aynı zamanda esas itibariyle öne çıkmış olan toplumsal kesimin, toplumsal sınıfın, siyasal ya da toplumsal partinin kendi eyleminin özünü kavrayabilmekten uzak oluşuyla alakalı. Marx esas itibariyle on dokuzuncu yıl, yüzyıl öncesi, yani proleter devrimi, proletarya devrimi öncesi tüm devrimci hareketlerin aslında böylesi bir mistifikasyona ihtiyaç duyduğundan e, bahsediyor. E, Tam da bu ihtiyaç nedeniyle bütün geçmiş devrimci atılımlar, devrimci başkaldırılar, devrimci kalkışmalar esas itibariyle ölmüşlere müracaat etmek durumunda kalıyorlar. Ancak ölmüşlere müracaat ederek kendi dünya tarihsel eylemlerini açıklayabilir e, hale e, geliyorlar. Şöyle devam ediyor Marx. Ölmüşlere müracaatın dünya tarihsel örneklerine baktığımızda bariz bir fark kendini gösterir. Camille Desmoulins, Danton, Robespierre, Saint-Just, Napolyon, eski Fransız devriminin kahramanları, partileri ve kitleleri, Romalı kıyafetleri ve Romalı laflarıyla kendi çağlarının görevini ifa ettiler. Modern burjuva toplumunun zincirlerinden kurtularak kuruluşunu gerçekleştirdiler. İçlerinden bazıları feodalliğin zeminini parçaladı, bu zeminde yetişen feodal kafaları biçti. Bir başkası Fransa'nın içinde serbest rekabetin gelişebileceği, parsellere ayrılan toprakların sömürülebileceği, ulusun zincirlerinden kurtarılan sınai üretici gücünün kullanılabileceği koşulları yarattı. Fransa'nın sınırlarının ötesinde ise Avrupa kıtasında Fransa'daki burjuva toplumunun ihtiyaç duyduğu çağa uygun bir muhit yaratmak açısından zorunlu olduğu ölçüde bütün feodal oluşumları süpürüp attı. Yeni toplumsal yapı bir kez meydana getirilince tufan arifesinin devleri ve yeniden ayağa kalkan Romalılık da kayboldu ortadan. Ne Brutusler kaldı ne Gracchuslar, ne Publicolalar, ne tribünler, ne senatörler, ne de bizzat Sezar. Burjuva toplumu ayık gerçekliğiyle Sayların, kuzenlerin, Royer Collard'ların, Benjamin Constant'ların ve Guizot'ların şahsında hakiki tercümanlarını ve sözcülerini ortaya çıkarmıştı. Ordularının sahici komutanları yazıhanelerinde oturuyordu ve politik reisleri de yağlı kafa on sekizinci Louis'ydi. Tamamen servet üretimine ve rekabetin barışçıl mücadelesine gömülmüş halde beşiğini Roma çağının hayaletlerinin korumuş olduğunun farkında değildi artık. Biraz uzun oldu bu pasaj kuşkusuz ama Marx'ın e, sözlerine başvurmak durumunda kaldım. Marx burada esas itibariyle doğuş anında burjuva toplumunun kendi eylemini meşru kılmak, daha başka bir terimle, belki Gramsci'nin kullanabileceği bir terimle, kendi kesimsel çıkarını genel çıkar olarak benimsetmek açısından başka dönemlerin diline, başka büyük tarihsel çağların diline, sembollerine, sloganlarına, büyük fikirlerine, tarihsel olaylarına atıfla kendisini açıklamak zorunda kaldığını, ancak bir kere yerleştikten sonra, bu kuruluş devresi bittikten sonra, belki bu kahramanlık çağı diyelim bittikten sonra burjuva toplumunun böylesi mistifikasyonlara ihtiyaç duymadığını, dolayısıyla bu işte Fransız devrimi örneğinde e, açıkça görülen işte senatörler, konsüller, Sezar vesairede e, açıkça görülen bu Roma geçmişine atıflarında ortadan kalktığını e, vurguluyor. Şöyle devam ediyor Marx ancak. Lakin burjuva toplumu nedenli hamasetten uzak olsa da onu dünyaya getirmek için pekala hamasete, kahramanlığa, fedakarlıklara, korkuya, iç savaşa ve halkların kırılmasına ihtiyaç duymuştu. Onun gladyatörleri Roma Cumhuriyeti'nin klasik katı geleneklerinde mücadelelerinin sınırlı burjuva içeriğini bizzat kendilerinden saklamak ve tutkularını büyük tarihsel trajedilerin seviyesinde tutabilmek için ihtiyaç duydukları idealleri, sanatsal biçimleri, kendini kandırma yollarını buluyorlardı. Nitekim bir yüzyıl önce başka bir gelişme aşamasında Cromwell ve İngiliz halkı eski ahitin dilini, tutku ve heveslerini, illüzyonlarını burjuva devrimi için ödünç almışlardı. Gerçek hedefe erişildiğinde İngiliz toplumunun burjuvaca yeniden tanzimi tamamlandığında eski ahitin peygamberlerinin yerini Locke alacaktı. Yine aynı temayla karşı karşıyayız. Burjuva toplumu kuruluşu aşamasında yarattığı büyük toplumsal seferberliğin belki çıkarları gereği kendi kesimsel talep ve çıkarlarını genelin çıkarları olarak, gelini, genelin talepleri yans-, genelin talepleri olarak yansıtmak, sunmak ve performe etmek açısından bir önceki tarihsel dönemin e, örneklerine başvurmak durumunda kalıyor. Sadece bir örneğe başvurmak değil, aslında kendi eylemini bu biçimiyle e, mistifiye etmek durumunda kalıyordu. Dolayısıyla o Marx için on dokuzuncu yüzyıl, yani proleter devriminin öncesindeki bütün devrimler esas itibariyle ölmüşlerin uyandırılmasını gerekiyor, gerektiriyor. Ölmüşlerin, ölmüşler aracılığıyla o andaki eylemin meşrulaştırılması, verilen mücadelelerin yüceltilmesi gerekiyor.
Bu devrimlerde diyor Marx, ölmüşlerin uyandırılması yeni verilen mücadeleleri yüceltmeye yaramıştı. Yoksa eskilerin bir parodisini yapmaya değil. Verili görevi hayal hanesinde abartmaya yaramıştı. Yoksa gerçek hayatta bulunacak çözümden geri kaçmaya değil. Devrimin ruhunu yeniden bulmaya yaramıştı. Onun hayaletinin yeniden etrafta dolanmasına değil. Marx burada o proleter devrimleri öncesindeki devrimlerin neden böylesi bir ihtiyaca başvurduğunu, neden geleneğe kendisini açıklamak, kendi kendisini meşrulaştırmak, kendi kendisine meşrulaştırmak hatta için anlamlı bir e, a, a, araç haline geldiğini bahsediyor. Daha sonra işte küçük bir kısım var, onu okumayacağım uzatmamak adına. Hani biraz önce bahsetmiştim, Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'i esas itibariyle Yeğen Bonaparte'ın iktidara gelişini anlatıyor. Yeğen Bonaparte'ın iktidara geliş sürecinde de Bonaparte'ın nasıl işte kendi eylemini yine Roma'ya ve özellikle amcasının yani Napolyon Bonaparte'ın büyük eylemlerine atıfla, ona referansla açıklamaya, anlamlandırmaya çalışmasına örnek verdiği kısa bir iki paragraf var. Oradan esas bölümümüze geçiyoruz. Buraya kadar geldiğimiz, yani buradaki açıklama dizisinin belki zirvesi sayılabilecek bölüme geliyoruz. Kısa bir paragraf bu, onu okuyayım. on dokuzuncu yüzyılın sosyal devriminin şiiri geçmişten beslenemez. Onun hayat pınarı gelecektedir. Araya giriyorum. Biraz önce söylediğim gibi Marx açısından on dokuzuncu yüzyılın, yani onun kendi dönemindeki devrimin, yani açıkça söylemek gerekirse sosyalist toplumsal dönüşümün e, toplumsal dönüşümü gündeme getiren proleter devrimci eylemin söz konusu olduğu tarihsellikte önceki dönemin döneme göre bir kırılma yaşanmaktadır. Bu dönemin devriminin artık e, geçmiş dönemlerde olduğu gibi kendisini geçmişle açıklamaya ihtiyacı kalmadığını iddia ediyor, öne sürüyor Marx. Tekrar okuyayım bu cümleyi. on dokuzuncu yüzyılın sosyal devriminin şiiri geçmişten beslenemez. Onun hayat pınarı gelecektedir. Tüm batıl inançları geçmişe süpürmeden kendi başlangıcını yapamaz. Eski devrimler kendi içeriklerini bulandırmak için dünya tarihsel hatırlatmalara ihtiyaç duyuyorlardı. on dokuzuncu yüzyılın devrimi ölülerin kendi ölülerini kaldırmasına izin vermelidir ki kendi öz içeriğine vasıl olabilsin. Eskiden söz içeriğin üzerindeydi, şimdi içerik sözü aşıyor.
Şimdi bu pasajda tabii e, böyle Marx'ın kullandığı bir ifade var. Ölülerin kendi ölülerini kaldırmasına ya da ölülerin kendi ölülerini gömmesine izin vermelidir diyor on dokuzuncu yüzyılın devrimi, yani işçi sınıfının devrimi, proletaryanın devrimi. Bu ifade, yani ölülerin kendi ölülerini e, gömmesi e, ifadesi doğrudan doğruya İncil'den alınmış bir ifade ve Marx bunu birkaç farklı yerde aslında kullanıyor. Bazı yazışmalarında kullanıyor, başka bazı metinlerde de kullanıyor. Dolayısıyla Marx'ın sevdiği bir ifade e, olduğunu söylemek mümkün. Hem e, Yeni Ahit'te hem Matta İncil'inde hem Luka İncil'inde var. E, önümde Matta İncil'i var. Bab sekiz, e, sekize on, on sekiz doğru görüyorsam. Onu okuyayım. Orijinal kısmı, yani Marx hangi ifadeyi alıyor diye görebilmek, hangi bağlamda e, ki kullanılmış bir ifadeyi kullanıyor görebilmek açısından Marx'tan e, Matta İncil'ine geçiyorum. İmdi İsa etrafında büyük kalabalıklar görünce karşı yakaya geçilmesini emretti. Ve bir yazıcı gelip ona, "Muallim, her nereye gidersen senin ardından gelirim" dedi. Ve İsa ona dedi, "Tilkilerin inleri ve gök kuşlarının yuvaları vardır. Fakat insanoğlunun başını yaslayacak yeri yoktur." Şakirtlerden bir başkası İsa'ya dedi, "Ya Rab, bana izin ver, önce gideyim ve babamı gömeyim." Fakat İsa ona dedi, "Benim ardımca gel, ölüleri bırak, kendi ölülerini gömsünler." Luka İncil'inde bu, ölüleri bırak, kendi ölülerini gömsünler, kendi ölülerinin yasını tutsunlar ifadesine dönüşür. Burada tabii İncil'deki ifade aslında İsa'nın yaratmakta olduğu o büyük devrimci hareket açısından gelenekle arasına koyduğu radikal kopuşu sergiler. Ee, ölünün gömülmesi, babanın ölünün gömülmesi gelenek açısından çok e, belirleyici bir olayken İsa bu ritüelin gerçekleştirilmesini e, engelleyen, engellendiyse bile kendi hareketine katılmasını istediği insanların bu ritüeli bile gerçekleştirmemesi gerektiğini söyler. Çünkü ölüler ölülerini gömmelidir, gelenek geleneğe bırakılmalıdır. İsa'nın açtığı yol yeni bir yoldur ve o yeni yolun bu e, eski gelenekle bir bağı kalmamıştır diye tefsir edebiliriz. Tabii ki diyeceksiniz ki sen şey misin, bir din alimi olarak falan mı konuşuyorsun, ama ilk etapta e, bu metni, bu kısa pasajı İncil'den böyle yorumlamak e, mümkün. Aslında Marx'a da benzer bir işlev görüyor bu pasaj. Yani Marx, e, Louis Bonaparte'ın on sekiz Brumaire'inin hemen başında bırak ölüler ölülerini kaldırsınlar dediğinde kastettiği, onun da o da bu geçmiş devrimci gelenekle bir kopuşu öne sürüyor. on dokuzuncu yüzyıl devriminin, yani kendi çağının devriminin kendi sorunlarını çözmek için eskinin sorunlarına, eskinin referanslarına, eskinin kıyafetlerine, eskinin sloganlarına gelenekçi tutumu olduğunu söylemek mümkün. Biraz önce bahsettiğim gibi devrimci hareketin tarihine baktığımızda ise, on dokuzuncu yüzyıldan bugüne uzanan tarihine baktığımızda ise aslında buna pek bununla pek uyuşmayan bir e, tabloyla karşı karşıya kalırız. Aslında devrimci hareket sürekli olarak kendi tarihsel geleneğini vurgulayan, o tarihsel gelenekle kendi arasında, kendi eylemi arasında bağlar kurmaya çalışan bir tavır ve tutum içerisinde e, oluyor. E, sürekli olarak bir önceki tarihsel dönemin, biraz önce bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi örneğinden bahsettim ama daha sesim geliyor mu? E, bu tarihsel referansların e, sürekli olarak yeniden üretilmek durumunda kaldığını karşı, gö- görüyoruz. Biz karşımıza bir öğrenci hareketi çıktığında altmış sekize referans veriyoruz. İşte on dokuz Mart sonrasındaki eylem dizisi e, karşımıza çıktığında Gezi'ye atıfta bulunuyoruz. Dolayısıyla ölüleri gömmeyi ölülere bırakmak pek e, akıl kârı bir öneri gibi görünmese gerek. Bu tartışmaya daha sonra devam edelim kuşkusuz ama ölülere ne yapacağımız, ölülerle ne ettiğimiz, ölülerin bize ne ettiği aslında bir politik mesele olarak kalmaya devam ediyor. Marx'ın bu gelenekten radikal kopuş önerisini aklımızın bir tarafında tutalım ama bir soru işareti olarak şeyi tutalım kafamızın bir tarafında. Ölülerle ne yapıyoruz? Ölüler bizlerle ne yapıyor? Ölüler, ölülerin yaratmış olduğu, yani geçmişte daha başka bir dünya için verilmiş mücadelelerin geleneğinin bizim bugünkü mücadelelerimize ne kattığı ve onu nasıl anlamlandırmamız gerektiğini tartışmamız gerekiyor. Belki bir sonraki bölümde bunun için Walter Benjamin'e uzanmamız gerekecek. Onun aa, ezilenlerin geleneği dediği geleneği tartışmamız gerekecek. Ama ölülerin mücadelesinin bizim mücadelemiz olduğunu unutmamamız gerekiyor. Aa, geçtiğimiz günlerde Sırrı Süreyya Önder'i kaybettik. Onun hayatta yaptıkları, ettikleri zaten çok konuşuldu. Çok konuşulmaya da devam edilecek. Hep anılacak kuşkusuz ama o ölüsüyle bile, cansız bedeniyle bile unutmayalım. Bizi Taksim'e çıkarmayı, e, Gezi'nin önüne kurulmuş barikatları e, devirmeyi ve son yılların barış için gerçekleştirilmiş en büyük toplumsal eylemini gerçekleştirmeyi başardığını hatırlayalım. Dolayısıyla ölülerle ne yaptığımız, ölülerin bizlerle ne yaptığı ve ölülerin politik önemini bence tartışmaya devam etmemiz gerektiğine dair iyi de bir örnekti. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki Hakikatin Hikayesi programında buluşmak üzere. Hoşçakalın.
Dinlediğiniz podcast bir Apaçık Radyo programıdır.